Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakup Aleyhisselam'dan izin alarak Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri götürmüştü. Felemma zehabu bihi, zehabu gittiler, bihi onunla gittiler. Yani birlikte düşünüldüğü zaman götürdüler. Onu götürdükleri zaman ve ecma'u en yec'aluhu fi gayabetil cub, ve icma ettiklerinde en yec'aluhu onu kılmak, fi gayabetil cub kuyunun dibinde kılmak, yani kuyunun dibine atmak konusunda buraya bir ala düşünebilirsiniz. En geldiği için alaya gerek duyulmamış, söylenmemiş. Bu konuda icma ettiklerinde, yani kuyunun dibine atma konusunda icma ettiklerinde ve evhayna, biz de ona vahyettik. İleyhi, ona vahyettik. Letunebbi'ennehum, burayı tırnak içinde düşünebilirsiniz. Yani onlara bildireceksin. Nebbe'e yunebbi'u tenbi'etun, onlara bildireceksin. Buradaki lam ve şeddeli nun bize bunun tekitli, pekiştirmeli bir ifade olduğunu gösteriyor. Onlara kesin ve kesin bildireceksin. Yani biz Türkçe'de bildireceksin demeyiz de onlara gününü göstereceksin ya da bunları bir bir soracaksın anlamında söyleriz genelde. Bi emrihim haza. Bi emrihim işleri. Haza bu işleri. Onların bu işlerini onlara bir bir anlatacaksın. Ve hum la yeş'urun. Burada vavul hal onların şuur içinde olmadıkları sırada. Yani onlar farkında olmadan onlara bir bir anlatacaksın bu yaptıklarını. Yani bir anlamda bir hesaplaşma günü gelecek ve yaptıklarının hesabını verecekler anlamında bir müjde verilmiş oluyor. Çünkü o dehşet içinde kuyuya terk edilme durumunda kalan Yusuf Aleyhisselam'a, o küçücük çocuğa bir teselli verilmiş oluyor. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam orada o kuyuda bırakıp geliyorlar. Ve ca'u geldiler. Ebahum babalarına. Eb kelimesi burada mef'ulün bih olduğu için nasb edilmiş, esma-i hamseden olduğu için ebu, eba, ebi şeklinde harfle iraplanır. Burada da nasb edildiği için elifle iraplanmış. Ebahum işaen, akşam vakti. Burada mef'ulün fih, yebkun ağlar halde. Ca'u hüm için olan, yebkun yine hüm için olan. Yani hal ve sahibül hal arasında ya vavla birlikte bazen de zamirle bir birliktelik sağlanıyor. Bazen her ikisi de.
Yani vehum yebkûn da denilebilirdi ama yebkûn da denilince onların hali olduğu belli oluyor zaten. Ağlar halde geldiler akşamleyin. Kalu dediler ki ya ebana, ey babamız, inna zehebna, biz gittik, nestebiku, müsabaka etmek, sabaka öne çıkmak anlamında, istebaka öne çıkmak istemek anlamında. Yani bir nevi yarış. Yarış yapmak üzere, birbirimizin önüne geçmek üzere bir faaliyete giriştik. Gittik. Yani bu amaçla gittik. Yani zehebna linnestebika da denilebilir. Müsabaka etmek için gittik. Yani oradan ayrıldık. Ve terekna Yusuf'e, ve Yusuf'u terk ettik. İnde meta'ina, eşyamızın yanında bıraktık. Yani eşyalarını bırakmışlar ki rahat yarış yapabilsinler. Fe ekelehu zi'bu, ve kurt onu yemiş. Ve ma ente bi mu'minin lena, sen bize inanacak değilsin. Velev kunna sadıkîn, biz doğru sözlü olsak bile. Burada ma-i hicaziye, yani leste bi mu'minin veya ma ente bi mu'minin aynı şey, leyseye benzeyen ma diye de söylenir. Sen inanıcı değilsin. Burada ismi fail mümin, gaybi meselelere iman konusu açıldığı zaman amene bi kullanılırken bir söze inanma, birisinin söylediğinin doğruluğuna inanma şeklinde olduğu zaman da li kullanılıyor. Bi mu'minin lena, bize inanacak değilsin. Yani bizim sözümüze inanacak değilsin. Biz doğru sözlü olsak bile. Burada velev ifadesi şart cümlesi sona gelmiş. Cevabı şart da başa gelmiş. Yani biz doğru sözlü olsak bile sen bize inanacak değilsin. Doğru söylüyoruz diyemiyorlar ama doğru söylesek de yalan söylesek de sen bize inanacak değilsin. O zaman ne uğraşıyoruz gibisinden bir nevi sözün etrafından dolanarak kurtulmaya çalışıyorlar. Burada işa kelimesi akşam vakti demektir. Güneş battıktan sonra, akşam namazından sonraki vakit olarak söylenir. Aynı zamanda işa yatsı namazı içinde kullanılan isimdir. Normalde yatsı vaktine Araplar ateme derler. Ama ne zamanki Kur'an'da ayet olarak salatul işa kelimesi geçti, bundan sonra ateme değil de işa kelimesi kullanılmaya başlandı. Ama bu işte herhalde akşam namazıyla yatsı namazı arasında geçen süreye de işa deniliyor. Yani havanın karardığı bir zaman. İşte bu zamanda gelmişler ağlayarak ve Yusuf Aleyhisselam'ın kurtlar tarafından yendiğini Yalan olarak söylemişler. Ve câ'û ve geldiler. Ala kamisihi bidemin kezibin. Burada takdim tehir yapılmış. Yani standart bir Arapça cümle olarak söylersek şöyle söyleriz. Ve câ'û bidemin kezibin ala kamisihi. Yani yalancı bir kanla geldiler. Nerede bu kan? Ala kamisihi, gömleğinin üzerinde. Buradaki hi Yusuf'a gidiyor. Yusuf'un gömleğinin üzerinde yalancı bir kanla geldiler. Kale, dedi ki, yani Yakup aleyhisselam, bel sevvelet lekum enfusukum. Nefisleriniz size bir ayartma yapmış, emran, bir iş yaptırmış. Aklınızı çelmiş. Sevvele ifadesi aklı çelmek anlamında. Fesabrun cemilun. Artık güzel bir sabır. İfade bu kadar. Yani şunu demek istiyor herhalde. Bana da artık güzel bir sabır düştü. Vallahul müsteanu ala ma tasifun. Sizin bu vasfettiğiniz şey üzerine, anlattığınız şey üzerine Allah müsteandır. Müstein, istiane eden, yani yardım isteyen, müstean da kendinden yardım istenen demektir. Vallahu müsteanun deseydi Allah yardım edecek, yardım edicidir olacaktı. Yani kendinden yardım istenendir olacaktı. Ama bir de başına elif lam geldiği zaman yalnız Allah böyledir. Yani bu anlattıklarınızın karşısında bana Allah'tan başka hiç kimse yardımcı olamaz diyor. Çünkü kardeşleri tarafından öldürülen ya da öldürüldüğü iddia edilen, ikisi de birbirinden acı bir başka kardeş, bir küçük kardeş söz konusu. Böyle bir durumda ancak Allah yardım edebilir. Ve caet, ve geldi. Seyyaratun, seyyare günümüz Arapçasında araba anlamında kullanılıyor ama seyyare kervan anlamında. Bir kervan geldi. Fe erselu, ve gönderdiler. Varidehum, varidlerini gönderdiler. Varid sucu anlamında. Kervanın önünden gidip hemen kovaya daldırıp suyu çekip insanlar için hazırlamaya başlayan kişi varid. Varade gelmek anlamındaki bir fiil. Varid de gelici gibi oluyor. Suyun başına ilk varid olan kişi o olduğu için herhalde adına varid denilmiş, sucu denilmiş. Feedla daldırdı. Delvahu kabını, kovasını daldırdı. Bu tahtadan olabilir veya deriden olabilir. Su kovası ya da su kırbası denilebilir. Kovasını daldırdı.
Kale, sonra dedi ki ya büşra, müjdeler olsun. Büşra aynı zikra gibi, fu'la vezni abartılı bir mastar vezni, yaşasın gibi bir sevinç ifadesi. Ya büşra. Haza gulamun, bu bir oğlan çocuğu. Ve eserruhu bida'aten. Eserra saklamak, gizlemek anlamına geliyor. Onu sakladılar. Bida'aten ticari bir mal olarak sakladılar. Burada temyiz. Çünkü her an belki bir sahibi, ailesi çıkıp onu sahiplenebilir. Satılacak bir malı kaybedebilirler. Vallahu alimun bima ya'melun. Allah yaptıklarını biliyordu. Ne yaptıklarını. Yani Allah haberdardı. Onu kimsesiz bırakmış değildi. Her şey bir planın parçasıydı. Diğer bir deyişle onların biraz servet edinmek için alıkoydukları çocuğun aslında ne amaç için nereye gittiğini Allah biliyordu. Ve şeravhu, ve onu sattılar. Şera yeşri şiraen, satmak, aynı zamanda satın almak anlamına da geliyor. Özetle ticari muamele yapmak demek. Ve şeravhu, onu sattılar. Bisemenin, bir fiyatla sattılar. Behsin, çok düşük bir fiyatla, yani öldü fiyatına sattılar. Behase yebhasu bahsun, eksiltmek, küçültmek, azaltmak anlamında. Şuara suresinde de 183. ayette وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ, İnsanların eşyalarını değerden düşürmeyin denilir. Behase yebhasu Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de geçiyor. Çok düşük bir fiyatla sattılar. Derahime ma'dudetin, semen ifadesine açıklama getiriliyor bedel olarak. Dirhem, dirhemler, ma'dudetin, ma'dud sayılı dirhemlerle satıldı. Dirhem ifadesi gümüş para için kullanılır. Dünyanın her yerinde neredeyse o dönemin şartlarında hep aynı kelime değişik türevleriyle işte drahmi, dirhem kullanılmış. Roma'da, Yunan'da, İran'da birçok yerde hangi dilden geldiği bilinmiyor bu kelimenin. İran dili olduğu söyleniyor, Yunan dili olduğu söyleniyor. Ma'dudetin sayılı dirhem, sayılı gümüşlerle satıldı. Ve kânû, ve onlar, yani bu satıcılar, fihi, bu konuda, bu satış konusunda ya da Yusuf konusunda minezzahidin, azımsayıcı bir durumdaydılar. Bir nevi küçümser durumdaydılar ya da umursamaz, kanaatkar ya da kayıtsızdılar. Zahid, zühd fiilinin faili. Zühd Türkçe'de de kullanılır. Tasavvufi bir tabir olarak kanaatkarlık, kayıtsızlık anlamı da taşır. Dünya malına kayıtsız kalan veya dünya malı konusunda kanaatkar davranan kişiye zahid denir. Çocuğu satarken de öyle fazla bir pazarlık etmemişler. Yani çok bir paraya gideceğini düşünmemişler.
Çok da üstelememişler. Kaça giderse gitsin zaten çok da buna zaten masraf etmedik. Ucuza zaten küçücük bir çocuk para etmez diye düşünerek öyle satmışlar anlaşılan. وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ, onu satın alan kişi min Mısır'a, Mısır'dan satın alan kişi limraetihi, karısına dedi ki ekrimi, ikram et. Ekreme yukrimu ikramen, ekrimde bunun emri kadına yapıldığı zaman ekrimi, ikram et. Mesvahu, onun kalacak yerini ikram et. Yani ona iyi bir yer hazırla, onu rahat ettir anlamında. Asa en yenfa'ana, umulur ki bize bir faydası dokunur. Ev nettehizehu veleda, veya onu ittihaz ederiz. Yani alırız. Veled olarak, evlat olarak alırız. Evlat ediniriz. Ve kezalike, işte böyle mekkenna, mekan verdik. Li Yusuf'e, Yusuf için fil ardi, yeryüzünde bir mekan verdik. Ve linuallimehu min tevilil ahadis, ve hadiselerin yorumunu ona öğretelim diye. Yani eşya ve hadiselerin iç yüzünü anlayabilmesini sağlamak. Buna rüyalar da dahil. Genelde ehadis denilince rüyalar anlaşılıyor ama sadece rüyalar değil. Görüyoruz ki Hz. Yusuf'un yönetimsel konularda da bir sürü yeteneği var. Hikmet ve ilim sahibi bir insan. Bu nedenle tevili ehadisi öğretmek için o evde ona bir mekan sağlanmış. Belki evin işlerini yürütme noktasında da birçok görevler üstlendi ve orada pişti, yetişti. Günümüzde var olan Tevrat nüshalarında bu satın alan kişinin Potifar adında birisi olduğu, o dönemin Firavun demiyoruz aslında onlara, bugünkü Tevrat söylüyor. O dönemin Mısır'ın yöneticilerinden birinin ya veziri ya da muhafız birliği kumandanı olduğuna dair şeyler yazıyor Tevrat'ta. Adının da Potifar olduğu yazıyor. Kadının adı hiç geçmiyor. Kur'an'da zaten geçmiyor. Tevrat'ta da geçmiyor. Daha sonraki İsrailoğlu kaynaklarından birinde Züleyha şeklinde bir ismin geçtiği söyleniyor. Bundan dolayı da adına Züleyha denmiş, böyle yaygın bir inanış var. Ama Züleyha'nın bizim temel kaynaklarımızda adı geçmiyor ve hatta İsrailoğlu kaynaklarında da. Ve ona öğretelim diye böyle bir yer edindirdik. Vallahu galibun ala emrihi. Allah işinde galiptir. İşi üstünde galiptir. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Ancak ekseren nas, insanların çoğunluğu La ya'lemun, bilmezler. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı o evin içinde yapacağı işler için hazırlıyorduk. Velemme, ne zaman ki belaga, balig oldu, yani ulaştı. Eşuddehu, şedid çağlarına. Bu eşud ifadesi ef'ül vezninden cemi kıllet türetiliyor. Yani azlık çoğulluğu. 3'ten 10'a kadar çoğullar için. Mesela ahruf, enfüs gibi çoğullar üretiliyor ef'ül vezninden. Eşud de böyle bir vezin. Yani eşuddun, şiddetliler, şiddetlilerine ulaştığı, güçlülerine ulaştığı, güçlü çağlarına ulaştığı gibi bir anlamı var. Yani buradan yetişkinlik çağına ulaştığı, yani bedenen, ruhen, aklen belli bir olgunluğa ulaştığı bir çağ anlatılmış oluyor. Ne zaman ki olgunluk çağına ulaştı, ateynahu, verdik ona, hükmen, hüküm verdik, hikmet verdik ve ilmen, ve ilim verdik. Ve kezalike, işte böyle neczil muhsinin, muhsinleri böyle ödüllendiririz. Ceza yeczi, hem ödüllendirmek hem cezalandırmak. Türkçe'de biz olumsuzunu kullanıyoruz. Muhsin, ahsene yuhsinu ihsanen kelimesinden iyilik yapan demek. İyilik sahibi, iyiler, işinin ehli olanlar, işini güzel yapanlar anlamında değerlendirilebilir. Allah iyileri böyle mükafatlandırır deniliyor. Sadakallahul azim.